Mehirli. Mehirli. Dostunu unutur sanma mehirli. Aramazsa dostu olur kahırlı. Evler vardır halen atlı ahırlı. Rastlamak olası rahvan atına. Karınca misali toprağa bağlı. Bazlama yedirir, yer tereyağlı. Her evin yanında vardır ağılı. Teleme yaparlar keçi sütüne.
Tabii, tabii, adım, evet.
Çıplak ayağını basar toprağa. Negatif yükünü atar toprağa. Karnı doyan abdal bakar çarığa, pilav yedirirler tavuk etine. Geç değil, yol alır evlenen erken. Çamlar keyif yapar rüzgar eserken. Turaçlar ötüşür ekin biçerken. Aman yavrusuna göster itina.
Çok teşekkür ederim.
Herkese mezarlık, cami mukaddes, ürün satmak yolda köylüye heves. Nakit olur tezgah gören domates, katkı yapar gömlek ile kotuna. Ben sadece şiir yazarım, şiir. Cezmi Yurtsever'i Türkiye bilir. Hanesinde bizi eder misafir. Ne haddime, saygım vardır tahtına. Dünya dediğin üç günlükmüş meğer. Fazladan süt almak istersen eğer, palanın öğüdü yapmaya değer. Hayvanlar bayılır kasıl otuna. Bu arada teşekkür ederim.